Yükseliş halinde bir döviz, bir de Zafer Partisi. Çankırı'da da aynı yükselişin olduğunu büyük bir zevkle, keyifle görüyoruz. Ee, Çankırı'da Zafer Partisi büyük bir atılımı gerçekleştirdi kısa süre içerisinde ve bundan sonraki süreçte e, partimizin Çankırı'da büyüyerek Çankırı siyasetini şekillendiren en etkin güçlerden birisi olacağına olan inancımız tam. Çankırı, Ankara'ya, başkente doksan dakika uzaklıkta, ancak ihmal edilmiş ve yalnız başına bırakılmış, yirmi yılı boşa geçmiş bir Anadolu kenti. Oysa Çankırı'nın bu konumu Çankırı'ya müthiş imkanlar sağlıyor ama iktidar yıllarca bir oy deposu olarak gördüğü bu güzel kenti ağır şekilde ihmal etti. Ciddi hiçbir yatırımı temsil etmedi. Bugün Çankırı'da üniversite Türkiye'nin en seçkin ve en cazip üniversitelerinden birisi olabilecek konumda. Çünkü Çankırı Ankara'ya yakın, öğrencinin kısa zamanda hafta sonu gidip gelebileceği yakınlıkta, hayat büyük kentlere göre öğrenci için daha ucuz ve bu Çankırı'yı öğrenciler için bir cazibe merkezi yapması gereken konumken bugün Çankırı'da üniversiteye öğrenciler bırakın gelmeyi, kayıt dahi yaptırmak istemiyorlar. Çünkü üniversite sadece binalar ve birkaç hocadan ibaret değildir. Üniversite aynı zamanda kütüphanelerdir, sinemalardır, tiyatrolardır, sosyal faaliyet kulüpleridir, spor kulüpleridir, kafelerdir, lokantalardır. Yani bir organik bütündür.
İngiltere'nin en önemli iki üniversitesi Cambridge ve Oxford büyük kentlerde değil, Çankırı'dan daha küçük iki kasaba etrafında örgütlenmiş dünyanın en seçkin üniversiteleri haline gelirken Çankırı'da üniversite neden Çankırı'nın ekonomik ve kültürel yaşamını ileriye taşıyıcı bir kültür ve bilim merkezi olmasın? Tabii bunun için bugün olmayan bir şeye ihtiyaç var. Bir üniversite siyasetine ihtiyaç var. Bilgiyi önceleyen bir siyasete ihtiyaç var. Ama mevcut AK Parti siyaseti bilginin örgütlenmesi değil, cehaletin örgütlenmesi olduğu için bundan Çankırı'da kendisine düşen payı alıyor. Evet, Çankırı sanayide ve tarımda ihmal edilirken biz bu ihmallerin nasıl yaşama etki yaptığının üzerinde durmadan biz ne vaat ediyoruz onu Çankırı, sevgili Çankırılılarla paylaşmak isteriz. Sevgili Çankırılılar, Türkiye'de sanayi ne yazık ki sadece Marmara bölgesi etrafında ve İstanbul'da yoğunluk kazanıyor. Ee, İstanbul on sekiz milyon nüfusa doğru ilerliyor. Çevresiyle birlikte, Marmara bölgesiyle birlikte yirmi beş milyonu aşan bir nüfusla karşı karşıyayız. Türkiye sanayinin neredeyse tamamı bu bölgede. Bu aynı zamanda Türkiye için bir milli güvenlik riski. Marmara bölgesinde gerçekleşecek bir deprem, İstanbul depremi sonrasında tedbirlerimizi önceden almazsak Türk tarihinin en büyük felaketini yaşayacağız. İşte biz bu noktada dört bölge, dört deniz projesiyle İstanbul ve Marmara'da odaklanan, yoğunlaşan sanayiyi Türkiye'nin dört denize açılan bölgesine taşımak istiyoruz. Ağır sanayiyi Zonguldak liman olmak üzere Bir tarafta Bursa, öbür tarafta Çankırı ve Ankara hattına, Karabük hattına taşıyacağız. Böylece Çankırı önümüzdeki süreçte Zafer Partisi yönetiminde Türk ağır sanayinin önemli merkezlerinden birisi haline gelecek. Coğrafyası buna uygun, insan yapısı uygun ve uygun olmayan tek şey yirmi seneden beri Türkiye'yi yöneten zihniyet. O da iki bin yirmi üç seçimleriyle birlikte Türkiye'den ayrılacak ve yapmış olduğu tahribatı gerisinde bırakarak tarih sahnesinden kaybolacak. Yine Çankırılılar önemli bir sorunla karşı karşıyalar. Bütün Türk milletinin olduğu gibi önemli bir sorun. Bu Türkiye'nin neresine giderseniz gidin. Burada bir Recep Tayyip Erdoğan Parkı yapılmış. Eh, ne yapalım, ismi hoşumuza gitmedi ama park parktır. Ondan sonra vatandaşlar e, parkta gidip aileleriyle birlikte dolaşmak, oturmak, hava almak isterler. Ama sığınmacılardan Çankırılılara parkta sıra gelmiyor. Bütün sığınmacıları sevgili Çankırılılar vatanlarına bir sene içinde geri yollayacağız. Sadece Çankırı'yı değil, bütün Türkiye'yi bu sığınmacı belasından ve AK Parti'nin kötü sığınmacılar politikasından kurtaracağız. Bu konudaki çalışmalarımızı yürütürken Zafer Partisi Genel Merkezi'nin temsilcileri önümüzdeki haftalar ve günlerde de Zafer Partisi Çankırı İl Başkanlığı'nı ve ilçe başkanlıklarını yalnız bırakmayacak. Burada bizleri tekrar ve tekrar görmeye devam edeceksiniz. Çünkü Çankırı Zafer Partisi'nin ağırlık verdiği, odaklandığı illerimizden bir tanesidir ve bütün çabamızı bu ilde zaferin başarısı Türk milletinin zaferi için harcayacağız. Şimdi sizlerin sorularınızı almak ve onları da cevaplandırmak isterim.
Sayın Başkanım.
Evet.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz Çankırı'mıza.
Hoş bulduk.
Ee, iki gündür zaten sosyal medyada artı ulusal basında varsınız. Özellikle e, İçişleri Bakanı Sayın e, Başkan Yardımcısı e, İsmail Çataklı Bey sizin hakkınızda bir deliği başımıza saldılar. Allah'tan hayırlısı. Sen insan mısın Ümit Özdağ gibi söylemleri vardı. Bu söylemlere ne diyorsunuz? Ee, bir bakan yardımcısının bir siyasi genel başkana böyle bir söylem sarf etmesi sizce ne kadar doğru desiniz?
Tabii e, bu yirmi yılda Çankırı'nın başına gelen talihsizliklerden bir tanesi İsmail Çatak. E, ne diyelim? E, İçişleri Bakanlığı devlet demektir. Çok önemli bir bakanlıktır. E, bütün valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri, jandarma komutanları İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. E, adeta e, iki Türk Silahlı Kuvvetleri dışında iki ordudan bahsediyoruz. Emniyet ve jandarma bu bakanlığın bünyesindedir. Bu kadar önemli bir bakanlığın e, olağanüstü hassasiyetle bir devlet terbiyesiyle yönetilmesi gerekir. Devlet terbiyesi e, her devlet bürokratının sahip olması ve itinayla da yaşama geçirmesi gereken bir husus. Ancak ne yazık ki Türkiye e, Lübnanlaşıyor. Türkiye'de devlet Lübnanlaşıyor. Ne demek istiyorum? Ee, bakın Lübnan'ı Batılılar Osmanlı çekildikten sonra kurarken devleti değişik dinler ve mezhepler arasında paylaştırdılar. Sonra aradan on yıllar geçti. Irak'ı işgal ettiler ve Irak'ı da ayrıştırdılar. Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde. Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde Türkiye'de de devlet, tarikatlar ve cemaatler arasında paylaştırıldı. Artık Türkiye'de ne yazık ki bir Türk devleti yok. Türk milletinin devleti yok. Artık olan bir parti ve cemaat tarikat devleti. Ve İsmail Çatak gibiler Türk bürokratı değil. İsmail Çatak gibiler tarikat, cemaat, parti bürokratları. Bunlarda Türk devlet terbiyesinin olması mümkün değil. Ve Türk devlet terbiyesine sahip olmadıkları için de ve büyük açıkları olduğu için de her türlü kullanıma müsait oldukları için de bugün bulundukları görevlere getirilmiş durumdalar.
Esasen Süleyman Soylu'nun çalışmış olduğu, birlikte çalışmış olduğu bütün ekip yakın çalışma arkadaşları. Bir ciddi bir adam var, bakan yardımcısı. Onunla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü gerçekten ciddiyete sahip bir zat, saygıdeğer bir zat. Ama iki başkan yardımcısı birlikte çalıştığı birinci çember, ikinci çember, üçüncü çemberdeki bürokratların hepsi defolu. Onun içinde Süleyman Soylu'nun kriminal yönetiminin unsurları. İsmail Çatak da bunlardan bir tanesi. Aslında FETÖ'den tutuklanması gerekirken on beş Temmuz öncesinde istediği bir atama gerçekleşmediği için şans eseri kurtulmuş bir adam. Bunu nereden biliyorum? Bunu kendisi sağda solda söylediği için biliyorum. Şimdi bu adam aslında İçişleri Bakanlığı'ndaki birçok vatansever devlet terbiyesi almış bürokratın da içini kanatacak şekilde seviyesiz ve devlet ahlakına aykırı bir üslupla Zafer Partisi'ne ve bana, bir parlamentere saldırıyor. Ama işin üzücü yanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı da bu bürokratın yapmış olduğu bu ahlaksızca itham ve saldırılar karşısında susuyor. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı göreve davet ediyorum. Açıklama yaparak hiçbir bürokratın bir parlamentere, bir Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesine hakaret edemeyeceğini ve haddini bilmesi gerektiğini söylesin. Ha, o söyler söylemez bir bilmiyorum ama ben Süleyman Soylu dahil Zafer Partisi'ne saldıran herkese ve tabii Recep Tayyip Erdoğan dahil herkese Zafer Partisi Genel Başkanı olarak haddini bildiririm, bildirdim. Bundan sonra da bildirmeye devam edeceğim.
Evet.
Efendim, Zafer Partisi'nin ana politikası Suriyelilerin gönderilmesi üzerine mi olacak? Bunun dışında politikalarınız, farklı politikalarınız olacak mı?
Var zaten. Bakın biraz önce dört bölge, dört deniz projemizi anlattım. Sanayide, devlet bürokrasisinin yeniden yapılanmasında, Cumhuriyet'in kuruluş esasları üzerinde yeniden inşa edilmesini kapsayan çok kapsamlı bir ekonomik, politik ve bürokratik dönüşümü öngören bir parti programımız var. Türkiye'de dört ağır kriz var. Devlet krizi, milli birlik krizi, ekonomik kriz ve sığınmacılar krizi. Ancak Türkiye'de sayıları bugün ilk kez açıklıyorum. Hep on milyonu aşan ölçüde sığınmacı ve kaçak olduğunu e, ifade etmiştim. Gerçek rakam, gerçek rakam, şimdi devlet rakamını veriyorum. Sarayda konuşulan rakamı veriyorum. İçişleri Bakanlığı evraklarında geçen rakamı veriyorum. İstihbarat kuruluşlarının rakamlarını veriyorum. on üç milyon. Evet, Türkiye'de gerçek kaçak ve sığınmacı rakamı on üç milyon.
Resmi değil mi?
Resmi. Evet, on üç milyon. Bunun içinde Suriye'nin kuzeyinde beslediklerimiz yok arkadaşlar. Vatandaşlık alanların, Suriyelilerin rakamını da önümüzdeki günlerde açıklayacağım. Bu konuda Kemal Kılıçdaroğlu'nu da tekrar uyarıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, vatandaşlık verilen yabancı sayısının çok önemli olmadığını söylediniz. Sayı üç yüz bin, beş yüz bin değil dediniz. Yani iki yüz doksan dokuz bin ise eğer bundan rahatsız olmayacak mısınız? Seçimleri bir oyla kazanıp kaybetmek söz konusuyken neden iki yüz doksan dokuz bin yabancıya vatandaşlık verilmiş olması sizi rahatsız etmiyor? Yoksa bu sefer Ekmelettin modelini, Erdoğan'ın yabancılara vatandaşlık verme politikasını daha şimdiden meşrulaştırarak uygulamaya mı başladınız?
Kemal Kılıçdaroğlu bu açıklamasıyla Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine, AK Parti seçmenine, İyi Parti seçmenine, özetle bütün Türk seçmene ihanet etmiştir. Tekrar ediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu bir, yalan söyleyerek seçmen sayısını biliyorum, yabancı seçmen sayısını biliyorum diyerek. Bilemez çünkü gizli. Ne kadarına vatandaşlık verildiğini bizden gizliyorlar. İki, açıkladıkları rakam yalan. Üç, vatandaşlık verilenler hemen seçmen listelerine alınmıyor. Türk halkına yeniden bir Ekmelettin modeli Kılıçdaroğlu tarafından dayatılmasına biz Zafer Partisi olarak izin vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Başkanım, malum önümüzde seçim var. Ee, anketlere baktığımız zaman ne Cumhur İttifakı'nın ne de Millet İttifakı'nın elli nokta sıfır biri şu anda bulma olasılığı yok gibi görünüyor. Türkiye'de sizce üçüncü bir ittifak olabilir mi? Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? İttifaklarda yer alacak mısınız?
Oylarınızı Millet İttifakı'na veya Cumhur İttifakı'na vererek heba etmeyin, zaferde toplanın. Ee, evet. yirmi seneden beri seçim kaybetme konusunda uzman olanlarla seçim kazanamazsınız. Sarı muhalefetle seçim kazanamazsınız. Ve Cumhur İttifakı'yla da Türkiye'yi yönetmek, krizlerden çıkarmak mümkün değil. Türkiye'yi daha büyük krizlere sokarsınız. Zor zamanlar ciddi çözümleri gerektirir. İşte zor zamanların ve ciddi çözümlerin partisi Zafer Partisi'dir. Onun için biz bütün seçmeni daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun, şimdi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi olan Zafer Partisi'nin çatısı altında toplanmaya çağırıyoruz. Biz mevcut ittifakların Türkiye'nin kanını emdiğini, Türk milletini yıprattığını inanıyoruz ve onların parçası olmayız. Ama Zafer Partisi'nin etrafında oluşacak bir güç birliği bizi de mutlu eder. Peki değerli arkadaşlar,
Adayınız kim Olacak efendim Cumhurbaşkanı?
Daha çok erken.
Tamam.
Daha çok erken. Biz Mansur Bey'i kazanacak ilk turda aday olarak açıkladık. Buyurun ilan edin, biz de destekleyelim dedik. Hala Mansur Bey'i açıklamama konusunda ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu açıklama konusunda ısrar ediyorlar. Bize soruyorlar. Peki efendim ikinci tura Kemal Kılıçdaroğlu ile Erdoğan karşı karşıya kalırlarsa Zafer Partisi kimi destekler? Biz de diyoruz ki birinci turda Meral Akşener'in Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğine emin misiniz? Teşekkür ederim.